Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir kısa hikaye ile devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Jane lies on the grass and looks at the sky. The clouds move slowly, making different shapes. One looks like a cat, another like a boat. She smiles and takes a picture with her phone. Later, she shows it to her mom and says, "Look, a sky full of animals." Her mom laughs and says, "You have a great imagination, Jane." Şimdi cümlelere teker teker bakalım. İlk cümle, Jane'in bir yerde uzanarak gökyüzünü izlediğini anlatıyor. Lies kelimesi uzanmak demek. On the grass ise Jane'in nerede uzandığını belirtiyor. Yani çimenlerin üzerinde. Sonra looks at the sky. Bu da gökyüzüne bakmak demek. Sonraki cümlede the clouds, bulutlar demek. Move slowly, bulutların hızlı değil, yavaş bir şekilde hareket ettiğini belirtiyor. Making different shapes, bulutların değişik şekiller oluşturduğunu ifade ediyor. One looks like a cat. Burada bir bulutun şeklinin kediye benzediği anlatılıyor. Another like a boat. Diğeri bir kayığa benzer. Like kelimesi benzemek anlamında ve iki şey arasında bir benzerlik olduğunu gösteriyor. She smiles, Jane'in gülümsediğini gösteriyor. Takes a picture, fotoğraf çeker. With her phone, telefonuyla ya da telefonunu kullanarak. Later kelimesi daha sonra, yani bir süre sonra anlamında. She shows it to her mom. Jane fotoğrafı annesine gösterir. And says ve der ki, look kelimesi dikkat çekmek için kullanılıyor. Yani bak gibi. A sky full of animals. Hayvanlarla dolu bir gökyüzü. Son cümlede Jane'in annesinin tepkisi var. Her mom laughs kısmı annesinin güldüğünü anlatıyor. You have a great imagination, Jane ise annesinin Jane'in hayal gücünün ne kadar güçlü olduğunu vurguladığını gösteriyor. Bu da bir şekilde onun yaratıcılığını övme anlamında. Bu hikayemiz burada bitti. Bir sonrakinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.